Herkese merhabalar. Sirius kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tuğçe Işınsu'nun aşk kartlarına bakacağız. Şöyle gösterelim. Tuğçe Işınsu'nun aşk kartları tasarımı kendisine ait fotoğrafları bulunmakta. Fotoğrafı bulunmakta daha doğrusu. E, kartın basımı gayet parlak, e, kaliteli. Tasarımı gayet sade ve şık. Şu şekilde gösterelim. Diğer kartları da göstereceğim tabii ki. Aşk kartlarının kitapçığı bulunmamaktadır. Çünkü dört tane kartında nasıl kullanılması gerektiği konusunda bilgiler içeriyor. Bilgiler verilmiş. Ee, mesela ilk kartından başlayalım. Tek kart, üç kart, sen ve ben açılımı ve dilek, dilemek. Diğer kartında e, ritüellerden bahsediyor. Dolunay zamanlarında e, mum yakmak vesaire gibi bir anlatımı söz konusu. Diğer kartta ise e, bu dolunay zamanlarında kartların e, enerjisinin sıfırlanması, yeniden kullanılması gibi anlatımları mevcut. Ve son olarak da e, kendi kitaplarının okunulup ardından bu kitapları, e, bu kartları kullanılması gerektiğini söylüyor. Tabii ki bir öneri, illa okumak zorunda mısınız <laughs> değilsiniz. Ama genel olarak bu şekilde yazarımız bahsetmiş. Bunları bir kenara alalım. Çünkü bunlar aşk tılsımlarının kullanımı hakkında bilgi veriyor. Şöyle koyalım bir kenara. Ve kartlarımızdan başlayalım hemen. Ee, bir, bir sürü kartımız var. O yüzden ben sadece başlık üzerinden göstereceğim size. Siz isterseniz ben gösterirken e, buradaki yazılanı okuyabilirsiniz. E, sadece başlık üzerinden gidelim ki sıkılan olabilir. O yüzden e, böyle başlayalım. İlk kartımızda başlayalım. Onu bekle. Güven sorununu aş. Ona aşkını ifade et. Empati kur. Yeniden aşık olacaksın. Onunla romantik bir yolculuk. Aldatma.
Yanlış anlaşılma. Aranızda büyük çekim var. Ruh eşini çağırabilirsin. O senin ruh eşin. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı. İlişki sorunlarını şifalandır. Gerçek sevgi. Ayrılık. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Aşkta geçmişini şifalandır. Cazibeni kullan. Evlilik. Onu baştan çıkar. Onu affet, enerjini temiz tut. Dua et. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Barışma. Seni düşünüyor. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Aşkı bugün çağır. Onu kendine aşık et. Geçmişi geçmişte bırak. Gerçek aşk. Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Tutku. Çok yakında haber geliyor, melekler seni duyuyor. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Aşk tılsımı.
Eski sevgilin arayabilir. Aşk çekim yasaları. <clears throat> Pardon. Aşk, e, aşk çekim yasaları. Romantizm. Çaba göster, ilişkini kurtar. Nişanlanma. Evet, bu şekildeydi kartlarımız. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili ben bir kart seçmek istiyorum. İlişkinizle ilgili şu an neyi duymalısınız, neyi bilmelisiniz? Ve kartı bir şekilde e, karta enerjisinin sıfırlanması için yazmadığınız elinizde kartları alıp diğer elinize yumruk yapıp bir kere vurduğunuzda kartın enerjisi sıfırlanıyor. Bunu diğer kartlar için de yapabilirsiniz. Ben sadece şu an bilmeyenleriniz için söylemiş olayım. Şu an ilişkinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili, eski sevgiliniz veya güncel durumdaki sevgilinizle ilgili şu an neyi duymalısınız, neyi bilmelisiniz veya içinizden bir soru sorabilir, bir dilekte bulunabilir ilişkinizle ilgili. Ve hemen şimdi bir tane kart seçelim. Kartlar biraz büyük olduğu için ben karıştırmakta zorlanıyorum. <laughs> Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, hemen bir kartımızı seçelim. Arkadaşlar çok güzel geldi. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Hemen buradaki mesajı da okuyalım. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken, ya, yardım isterken inan, odaklan, gülümse. Enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele. Gerekirse resmini yap ve yatak odanı as. Yatak odanı as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona. Evet arkadaşlar, çok güzel geldi. Şöyle gösterelim. Kartın tasarımı gayet hoş olmuş. Burada üç tane nokta var, böyle ok var daha doğrusu. Burada T harfinde bir resim bulunmakta. Başlık ve çok güzel bir şekilde mesaj var ve kartın altında da kalp bulunmakta. E, kartların tasarımı gayet sade gibi gözükse de gayet başarılı. Çünkü çok net cevaplar alabiliyorsunuz. E, kartları gerçekten e, aldığım için çok memnunum. Almak isteyenleriniz olursa öneririm tabii ki. Ve bir tane daha seçelim. Şu an ilişkinizle ilgili kartımız yapıştı bu arada. İlişkinle ilgili neyi duymalısın, neyi bilmelisin?
Tabii ben kartları biraz farklı karıştırdığım için ters düz olmuş. Evet, aynı kart da gelebilir bu arada. Evet, onunla romantik bir yolculuk. E, ilişkini pekiştirmek için bir yolculuk planı yap. Romantik bir kaçış şimdi sizi mutlu edecek. İkiniz baş başa kalacağınız bu zamanda ilişkiyi güçlendiriyorsunuz. Bu aşkın enerjisi yükseliyor. Arkadaşlar bu da çok güzel geldi. Gerçekten çok başarılı bir yolculuk olabilir. Çok mutlu hissedeceğiniz, böyle başarılı hissettiğinizde o his nasıl sizi mutlu eder? Aşkta da başarılı olmak bence çok önemlidir. Ee, onunla romantik bir yolculuk yapabilirsiniz. Plan yapabilirsiniz. Gayet çok güzel geldi. Son bir kart daha seçelim. İlişkinle, ilişkinle ilgili ne duymalısın, neyi bilmelisin? Şu an bir dilek dileyebilirsiniz. Çünkü bu kartlar e, şu an kolektif bir açılım şeklinde yapılıyor. Kolektife ait bir açılım. Tam bir şekilde karıştırdığım için e, şu an kartların hepsi karışık. Hmm, nereden seçsem acaba? Şuradan seçelim. Ve yeniden aşık olacaksın geldi. Belki şu anda hayatında biri olmayanlar için veya şu an e, birisiyle yola girmişsinizdir. Belki mutlu değilsiniz ama e, umudunuzu kaybetmeyin çünkü yeniden aşık olacaksınız. Mesajı okuyalım. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay. Olmasa da e, karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hayatımızın hiç beklemediğimiz bir anında bile o insan karşımıza çıkabilir. Ee, ben tesadüflere inanmam ama her şey bir vesileyle çıktı. Çok doğru. Yazarımız da zaten bu şekilde kitaplarında da bahsediyor. Okuduysanız biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bu şekilde bugün Tuğçe Işınsu'nun aşk kartlarına baktık birlikte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.